Merhaba sevgili kovalar. Hayal gücünüz güne damgasını vurabilir. Yaratıcılığınızı engellemeyin ve bolca hayal kurun. Yaratıcılık isteyen faaliyetlere, özellikle de sanat çalışmalarına yönelebilirsiniz. Bugün yirmi yedi Haziran iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay duygularımızı ve sezgilerimizi güçlendirebilir. Yaşamın derin ve gizemli kavramlarına çekilebiliriz. Sabah erken saatlerde ay, Yengeç burcundaki Güneş'le üçgen açı yapacak. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurabiliriz. Karşı cinsle ilişkilerimiz daha olumlu ilerleyebilir. Öğleden sonra Akrep burcundaki ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sanatsal yaratıcılığımız ve hayallerimiz çok güçlenebilir. İlham gerektiren çalışmalara yönelebiliriz. Sezgilerimiz ve empati yeteneğimiz artacağından etrafımızdaki kişilere karşı daha duyarlı olabiliriz. Ruhsal ve manevi çalışmalar yapmak için de uygun saatlerde olacağız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz